Edilmiş bir ülkenin Adalet Bakanlığı'na vergilerimizden kaç para vereceğimizi konuşmak üzere burada toplaşmış bulunuyoruz. Hakikaten çok manalı bir toplantı. Bu toplantıda bizden Adalet Bakanı dört yüz milyara yakın para istiyor. Sayın Bakan, en sonunda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Bu seneki faaliyetler ve bu zamana kadarki faaliyetlerle bu bakanlığın beş kuruş bütçeye bile değer olmadığını söylüyorum ve düşünüyorum. Kapatalım bu bakanlığı. Bakın on dört milyon öğrenciye bu ülkede bir öğün yemek vermenin bedeli iki yüz milyar. Adalet Bakanlığı'na dört yüz milyar para verene kadar bu ülkedeki tüm öğrencilere biz iki öğün ücretsiz yemek sağlayabiliyoruz devlet okullarında. Bir sunumla gelmişsiniz karşımıza. Bu sunumda şöyle diyorsunuz beşinci sayfada. Adalet devleti ve milleti ayakta tutan yegane değerdir. Devletin varlık sebebi adaleti sağlamaktır. Bu ülkede yaşayan her on kişiden sekizi yargıya güvenmiyorsa devlet aygıtı sizin deyiminizle varlık sebebini gerçekleştirmekten acize düşmüş durumdadır Sayın Bakan. Bu ülkede başta Adalet Bakanı olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlar meşruiyetini yitirmiştir. Zira bu ülkede artık bir anayasa yoktur. Haliyle bir Adalet Bakanı yoktur, milletvekilleri yoktur, Cumhurbaşkanı yoktur, devlet kurumları yoktur. Çünkü bunların hepsinin meşruiyet kaynağı anayasadır ve artık bu ülkede bir anayasa yoktur. Fiilen ortadan kaldırılmıştır sizin tarafınızdan. Bu ülkede bir anayasa olmadığının en somut kanıtı da nedir biliyor musunuz? Şu an benim yanımda oturması gereken Hatay'da depremzede halkın oylarıyla seçilmiş olmasına rağmen bugün burada deprem suçlarını yüzünüze vurmak için oturamayan, onun yerine Silivri'de esir tutulan Hatay Milletvekili Can Atalay'dır. En somut delili budur şu anda bu ülkede bir anayasa olmamasının. Ve bu seneki sunumunuzda şöyle bir cümle kurmuşsunuz. Hakikaten bunu yazan arkadaş hiç utandı mı çok merak ediyorum ben. Anayasamızda önemli reformları hayata geçirmeyi başardık. Hak arama yollarını genişlettik. A Y M'ye bireysel başvuru imkanı getirerek insan hakları alanında etkili bir iç hukuk yolu oluşturduk. Ne kadar güzel yazmışsınız ya. Peki bundan mesela acaba şeyin haberi var mı? on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi var ya hani Can Atalay hakkındaki kararı uygulamayıp uygulamamaktan korktuğu için Yargıtay'daki abilerini göreve çağıran o hakimlerin. Merak ediyorum, var mı haberleri acaba? Yargıtay'ın mesela alenen darbe mahiyetindeki kararını getirip bu Gazi Meclis çatısının altında okutacak kadar şuurunu kaybedenlerin mesela haberi var mı sizin bu başvuru yolunu açtığınızdan? Ya da mesela Tayfun Kahraman hakkında A Y M'nin verdiği kararı uygulamayacak kadar özgüven saçmakta bir beis görmeyen on üçüncü ve on dördüncü İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi üyelerinin Demirtaş, Yüksekdağ, Kavala hakkındaki sayısız karar karşısında ölü taklidi yapan, ya artık hakim savcı demeye benim dilim varmıyor biliyor musunuz? Cübbeli memurlar diyeceğim. Bu cübbeli memurların haberi var mı merak ediyorum. Bunların haberi yok belli ama bir kişinin haberi var Sayın Bakan, o da sizsiniz. Çünkü bir açıklama yaptınız. Şöyle dediniz ya, biz bu kararların yüzde doksan birini uyguluyoruz. yüzde doksan birini uyguluyormuşsunuz. Çok güzel bir haber bu. Geri kalan yüzde onluk kararlar arkadaşlar bu işin süsü mü?
Anayasada bir hüküm var, benim haberim mi yok? Mesela Anayasa Mahkemesi kararlarının yüzde doksan biri mi yasama, yürütme, yargı tüm organları bağlıyor? Ve bir soru daha soracağım, cevap verirseniz çok sevinirim. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği bu kararlardan hangisinin uygulanıp hangisinin uygulanmayacağına acaba kim karar veriyor? Bu soruya da bir cevap bekliyorum. Yine sunumda öngörülebilir bir adalet sisteminden bahsediyorsunuz ki sonuna kadar katıldığım tek başlık bu. Hepinizi tebrik ediyorum. Çok doğru bir başlık atmışsınız buraya. Çünkü sayenizde artık ülkemizde gerçekten son derece öngörülebilir bir adalet sistemi var. Bu ülkede suç işlemek beleş, siyaset yapmak ateş pahası artık. Hak gasp etmek beleş, o gasp edilen hakları aramak ateş pahası artık. Bu ülkede depremzedelere çadır satan Kızılay Başkanı'nı değil, onu protesto edenleri yargılıyorsunuz ya siz. Çalışırken ölen gençlerin faillerini değil, hak ve özgürlükleri peşine koşan gençleri yargılıyorsunuz. İş cinayetlerinin faili patronları değil, haklarını arayan işçileri yargılıyorsunuz. Gelelim kadınlara mesela. Kadınları öldürenleri, taciz edenleri doğru düzgün yargılayıp cezalandırmak yerine bunu protesto eden kadınları yargılıyorsunuz siz. Bugün yirmi beş Kasım Sayın Bakan, kadına yönelik şiddetle uluslararası mücadele günü. Vali Bey İstanbul'da yine karar verdi. Geçen sene sokağa çıkan yüz seksen kadına dava açtı. Dedim ya arkanızda bir tane, iki tane değil de olması gerektiği kadar kadın bürokrat olsaydı. Üç tane genel müdür var, ne kadar güzelmiş Sayın Başkan. Arkadaki bürokratlara bir gidelim bakalım istiyorsanız. Halı saha maçına gelmiş gibisiniz Sayın Başkan. Halı saha maçına gelmiş gibi bütçeye geliyorsunuz. Bu şekilde de emin olun ne kadına yönelik şiddetle mücadele edebilirsiniz, ne şu rezilliklerin önüne geçebilirsiniz Sayın Bakan. Bakın bu bir rezilliktir. Ben bir avukat olarak hayatımda en çok Zekeriya Öz'ün o kadınla kar topu oynadığı röportajdan utanmıştım. Bir de bundan çok utandım. Bir İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı çıkmış tam sayfa röportajla bir iddianameyi savunuyor. Hakikaten yazıklar olsun. Buna da yazıklar olsun. Bunu H S K'ya şikayet edemeyenlere de yazıklar olsun.